Söyleyelim, barajlarımız hani şu anda evet çok düşük bir seviyede, yüzde yirmi civarına düştü İstanbul'un barajları ve çok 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 umuyoruz ki bu böyle kalmayacak ve kış yağışlarıyla beraber çok daha fazla su olacak barajlarımızda. Ancak yaza doğru bu seviyelerde olacak olursak, hani o programda da görülen düzlükler var barajların yerinde, yani su çekildikten sonra ortaya çıkan ve bunlar az sulu, bol çamurlu, hatta belki anca birkaç parmak su kaplı bölgeler ve buralarda sivrisineklerin üremesi için ideal yerler. Çünkü buralardaki su artık bir noktada taban suyu ya da can suyu dediğimiz su olduğu için kullanılmaz hale gelecek. Yani o su kullanılacak olursa büyük sağlık riski oluşturduğundan o barajlardan su çekilmeye son verilecek. Bundan dolayı da oralar böyle hani çok derin olmayan gölcükler halinde kalacak ve İstanbul'un çevresinde bu gölcüklerin olması uzun vadede epey ciddi sivrisineklerin üremesine neden olacaktır ve maalesef bu sivrisinekler doğamızda çok fazla görülmeyen e, Batı Nil virüsü ya da işte Zika gibi hastalıkların biraz daha fazla doğamıza girmesine ve en sonunda da tabii en büyük düşmanlardan bir tanesi olan sıtmanın görülmesine neden oluyor olabilir. Bunların hepsi bizim açımızdan büyük tehlikeler önümüzdeki yazda özellikle. Bu sivrisineklerin üremesi için bu sivrisinekler e, sulu ortamlara ya da su kenarlarına yumurtalarını bırakıyorlar ve bu çok akan bir su olmaması gerekiyor. Yumurtanın hareketli olmaması açısından, yani duru durgun su olması gerekiyor. Ayrıca eğer bu su kış boyunca buz tutmayacak olursa e, sivrisinekler kışı geçirebiliyorlar. Yani burada korkacağımız esas senaryo artık İstanbul İzmit, İzmir bu tür yerlerde e, sıcaklıkların sıfırın altına düşmemesidir. Çünkü sıcaklıklar sıfırın altına düşmeyecek olursa bu yumurtalar kışı geçirirler. Kışı geçirirler demek Mart ayından itibaren sivrisinekler üremeye başlar ve ondan sonraki sene bunlarla mücadele etmemizin yolu olmaz demek. Yalnız bunlar zaten üreyerek sezona başlayacak olurlarsa o zaman çok ciddi bir sivrisinek popülasyonunda artışla karşı karşıya kalırız. Maalesef iklim değişikliği de yavaş yavaş bizleri o senaryoya doğru sürüklüyor.
Bu iklim değişikliğine bağlı etkilerden dolayı gerek suların azalmasından gerekse yağış rejimindeki değişikliklerden dolayı muhtemelen çok farklı canlılarla karşılaşmaya başlayacağız. Yani normalde biz İstanbul özelinde düşünürsek İstanbul'da daha önce görmediğimiz sivrisinek türlerini daha sık ya da daha az gördüklerimizi daha sık görmeye başlayacağız. Bunun bir etkeni dediğiniz gibi kuraklığa bağlı sivrisineklerin daha çok yaşayabileceği küçük, biz onlara mikro habitatlar diyoruz. Küçük bölmelenmiş habitatların ortaya çıkmasına bu durum neden olabilir. Normalde çünkü bir göl ekosistemini çok rahatlıkla biz belki ya da belediye ya da yerel kuruluşlar kontrol altında tutabiliyor. Çünkü o bölgelere balık atabiliyorsunuz ya da biyolojik mücadele anlamında farklı şeyler kullanarak sivrisineklerin popülasyonunu düşürebiliyorsunuz. Ama göl ekosistemi ortadan kalktığında küçük küçük parça sular ortada bulundu. Bunları şimdi e, üstünden beslenecek balıklar ya da başka e, biyolojik etmenler ortadan kalkacak ve o küçük birikintiler sivrisinekler için çok daha uygun üreme, daha doğrusu yavruların gelişme alanı e, haline gelecek. Yavru dediğimiz larvalar. Larvalar suda yaşıyorlar. E, ve eğer ki e, biz bu e, şeyi düzgün takip etmezsek e, belki de o e, çıkan sivrisinekler, sivrisinek türleri bahsettiğiniz e, Zika'nın ya da Batı e, Nil virüsü dediğimiz hastalıkların taşıyıcısı türler de olabilecek. Çünkü geçen yıllarda özellikle iki bin on sekizden beri İstanbul özelinde bu virüsleri taşıyabilecek potansiyeli olan türlerin İstanbul'da tespit edildiği e, belirtiliyor. Geçen yılda biz bunu çok gözlemledik. Gel-, geldiğimiz noktada iklim değişikliğiyle beraber Türkiye'nin kuzey noktaları aynı güney kadar ısınmaya başladığı için bu iklim değişiminden dolayı o belki o kadar riskli hale gelmeye başlayacak ve bunun neticesinde bizim İstanbul için de çok farklı e, vektör mücadele, yani bulaşıcı hastalık taşıyan böcek mücadele planları ortaya koymamız gerekecek.